Elti ne demek?
Elti ne demek oğlum?
Ben biliyorum ama bileyim, biliyor muyum diyeceğim, bilmiyor muyum diyeceğim.
Söyle.
He. Senin eşinin erkek kardeşinin karısı.
Ne oluyor? Benim mi eltim oluyor?
Evet.
Ee, görümce?
Görümce. Senin görümcen kimdi?
Benim görümcem kim? Benim eltim kim?
Senin eltin yok.
<laughs> Aytaç teyzenin eltisi kim?
Aytaç teyzemin eltisi mi?
Evet.
Onur abinin erkek kardeşi var mı?
Yok.
O zaman onun da yok.
Peki babanın bacanağı kim?
Ergün, Ergün, Ergün eniştem.
Peki dayın babanın neyi oluyor?
Dayım babamın neyi oluyor? Neyi oluyor?
Neyi oluyor?
Neyi oluyor?
Çok iyi şeyin ağzına tut. Peki kayınço ne demek?
Kayınço. Aa, dayım babamın kayınçosu.
<laughs> Peki ee, peki peki dayının eşi e, senin neyin oluyor?
Dayımın eşi yok. <laughs> Yengem olur.
Olursa neyin olur? Benim neyim olur?
Senin eltin olur.
<laughs>
Hayır. <laughs> Kafam karıştı.
Neyim olur? Dayının eşi benim neyim olur?
Dayımın eşi senin neyin olur? Senin görümcen olur.
Hayır.
Nasıl hayır?
Görümce senin babanın erkek kar- kız kardeşi. Benim görümcem.
Şimdi dayımın eşi.
Evet.
Sen ona bir tek ismini söylüyorsun.
Evet. Bir şey söyleyeceğim.
Hiçbir şeyin olmaz, hiçbir şeyin olmaz.
Evet, gelinimiz olur sadece, değil mi? Peki şey, e, benim görümcemin kocası,
Senin görümcen kim?
görümcemin eşi diyeyim. Babanın neyi olur?
Yani görümcen kim onu bilmiyorum ki.
Önce onu bul.
Tamam.
Kim?
Kim benim görümcem?
Senin görümcen? Ha. Ha. Kim?
Görümce ne demekti oğlum?
Ne demekti anne? Ha halan. Benim halam.
Hah, hah.
Senin görümcen.
Tamam. Benim görümcemin eşi. Babanın neyi oluyor?
Eniştesi oluyor.
<laughs> Çünkü o orada diyor enişte, sen oradan biliyorsun.
Fahri. Hayır. Fahri enişte Deniz de bana demişti.
Hmm. Oğlum o suyu içmek için doldurmadın mı? Niye elini sokuyorsun?
I don't know.
Bardağa el sokulur mu hiç? Kaç yaşındasın?
İki buçuk.
Belli. Bacağında da çikolata var. Onu da siler misin?
Oo.
Yıka bari hazır ellerindeymişken.
Yalayabilirim. <laughs>
Evet. Tebrikler. Ama bardağa öyle el sokulmaz değil mi?
Ama ben iki buçuk yaşındayım bebekim.
<laughs> Evet, fark ettim. dokuz yaşında iki buçuk yaşında bir bebeksin sen. Çünkü şu an kayınço, enişte, görümce, elti. Eltiler dizisini izledik ve Yiğit Kaan Elti'yi merak etti. Kısa bir <laughs> ders yaptık Yiğit Kaan'la. Öyle mi?
Hayır. Kısa değil, bir saattir çalışıyoruz.
Ama hepsini öğrendim. Bir şey daha söyleyeceğim. Ee, babanın erkek kardeşi senin neyin olur?
Şimdi onun erkek, erkek kardeşi yok ama onun erkek kardeşi benim neyim olur söyleyeyim mi?
Söyle. Olsaydı ne diyecektin sen ona?
Hmm. Kayınço.
<laughs>
<laughs>
Yuh! <laughs> Başka örnek bulalım mesela. Ben, ben babamın erkek kardeşine ne diyorum? Oradan yola çıkabilirsin.
Sen babanın erkek kardeşine ne diyorsun?
Ne diyorum?
Babanın hangi erkek kardeşine?
Mesela İsmail'e, mesela Niyazi'ye ne diyorum ben?
Ne diyorsun?
Ne diyorum?
Amca diyorsun.
Demek ki neyim oluyormuş babanın erkek kardeşi senin?
Amca.
Amcam oluyormuş. Peki annenin erkek kardeşi senin neyin oluyor?
Dayım.
Annenin kız kardeşi senin neyin oluyor?
Teyzem.
Babanın kız kardeşi senin neyin oluyor?
Halam.
Babanın erkek kardeşi senin neyin oluyormuş?
Amcam.
Senin neyin yokmuş?
Amcam.
<laughs> Aynen. Senin amcan yok, değil mi?
Özen, bu güzelliğin uykusu gelmiş.
Efendim? He, Yaman Kutay'ın mı?
Kaç tane güzellik var bizim evde?
Ee, iki tane.
İki tane, bir Yaman, bir Yiğit.
Evet.
Yiğit senin yanında olduğuna göre kimin gelmiş olabilir? Şunu al.
Benim.
Bir de el salla. Öğrendik hepsini.